Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Antep fıstığı fidesi sulama videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, U C B bir ve melengiçlerimizi on birinci kez sulayacağız. Ee, şimdi bu suyu vermeyecektim ben aslında arkadaşlar. Neden veriyorum? Ee, kuş gübresi vereceğiz fidanlarımıza. Onun için alttan bir su vereceğiz. Üzerine kuş gübresi verip e, en sonunda da bu yine bu videomuzun içerisinde sürümünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yani bu videoyla bu yıl için e, fıstık fideleri bakımımızın e, sonuna gelmiş durumdayız. E, şimdi e, dediğim gibi arkadaşlar e, son suyu aslında verdik. Geçen onuncu sulamamız diye izle e, videomuzu izleyen arkadaşlarımız bilir. E, ama dediğim gibi kuş gübresi vereceğim için altına bir kez daha su verip üzerine hayvan şey kuş gübresini vermeyi tercih ettim. Onun için bir kez daha sulayacağız. E, şimdi videomuzu ilk kez izleyen arkadaşlar için arkadaşlar bir hatırlatma yapayım size. E, U C B bir ve merengiç Antep fıstığı fidemiz. E, U C B bir Amerikan kökenli bir fide. E, yaklaşık on beş yirmi yıllık bir geçmişi var. Melengiç ise arkadaşlar bizim yerli e, fıstıklarımızın anası diyeyim size. Anası anlamında söyleyeyim. E, bir fidemiz yüzyıllardan beri bizim e, süre gelen anaç, bize anaçlık yapan bir fidemiz. E, Melengicin farklı bölgelerde farklı isimleri var arkadaşlar. E, çitlenbik diyenler var. E, ondan sonra sakız diyenler var. Biz bu bölgede Güneydoğu bölgesinde melengiç diyoruz. E, onların sulamasını yapacağız. Melengiçlerimiz de arkadaşlar e, son bu bir ayın içinde e, güzel bir gelişim gösterdi. Onları da son bir kez kıyaslayacağız sizlerle. E, şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet. Fidelerimizin içine geldik arkadaşlar. Şimdi bir kez de burada size fideleri tanıtayım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz merengiç fidemiz. Ee, bunun da arkadaşlar şöyle köküne bir dikkat ederseniz bayağı bu son bir ayın içinde bayağı bir güzel e, kalınlaştı. Ki bu da ikinci yılda e, kesinlikle aşı olacağının sinyalini verdi bize arkadaşlar. E, yani U C B birleri birinci yılında, bunları da ikinci yılında kesinlikle aşı yapacağımızın sinyalini verdi bu kök kalınlığıyla bize. E, bu e, bir kez de size burada göstererek e, anlatayım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bizim e, merengiç fidanımız. Yani yüzyıllardır Güneydoğu'da bize fıstık ağaçlarımıza analık yapan e, fidemiz bu. Merengicimiz.
Ki bunu da arkadaşlar ilk kez izleyen arkadaşlarımız ilk videolarımızda, yani bu e, deney videomuzun ilk videolarında açıp görebilirler ektiğimiz kalınlıklarını. Bu U C B bir fidanımız arkadaşlar. E, bunu at yemişti. Geçen videomda da bahsettim size. Bununla yapmayalım kıyası, şununla yapalım. Bu da U C B bir fidanımız arkadaşlar. Amerika'da e, üretilmiş klonlu bir fidan. E, yanılmıyorsam melengiçle e, Atlantik sakızını e, klonlayıp elde edilmiş bir fidan. E, gelişimi çok güzel. Yaklaşık bir on beş yirmi yıllık e, bir geçmişi var arkadaşlar. Şöyle parmağımla da size kıyaslayayım. Parmağımdan e, kalın oldular. Bir yılın içinde oldu diyelim. dokuz ay diyelim. dokuz ayın içinde ektiğimde bunlar arkadaşlar iki karıştı. Ee, çok güzel bir gelişim sağladı. Ama dediğim gibi e, melengiçler de güzel bir atılım sağladılar. Bu da tamam. Yine şurada bir melengicimiz var. Arkadaşlar bunu da hemen size göstereyim. Bu da dediğim gibi kök kalınlığı e, bayağı bir güzelleşti. Yani bir öncesine, öncesine kadar böyle değildi bunlar. Şöyle göstereyim size. Şurada bir tane var yine. Gördüğünüz gibi bu da kök kalınlığı bayağı güzelleşti. Dediğim gibi bunlar da arkadaşlar ikinci yılında aşı olacak gibi. Yani bu bakımla böyle devam edersek iki yaşında kesinlikle aşıyı yaparız. Şimdi arkadaşlar ben e, bana diyelim e, bu U C B bir konusunda ekip ekmeme konusunda e, tavsiyeniz isteyen arkadaşlar var. E, ben dediğim gibi bilmediğim bir fide, gelişimi çok güzel olan bir fide. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yetmiş bir seksen boylarına bir yıl ulaşan bir fide. Ama dediğim gibi ben geleceğini bilmiyorum. İşte sizlerle hep beraber ben de bu yıl ilk kez e, deneyimliyorum bunu. Sizlerle beraber her şeyini yapıyoruz. Yani siz de benim kadar olaya hakimsiniz. Ben size bunu ekin diyemem ki neticede e, pahalı bir fide, e, artı geleceğini de bilmiyoruz, hastalıklara nasıl olacak. E, ya da atıyorum üç beş yıl sonra e, kuruyacak mı? beş on yıl sonra kuruyacak mı? E, bu gibi soru işaretleri var arkadaşlar.
Dediğim gibi tam e, emin olduğum bir fide değil. Onun için ben size kesinlikle bunu ekin ya da ekmeyin, şöyledir böyledir diyemem. E, hep beraber deneyimliyoruz işte sonuçta sizinle. Ha, ama şu da var ki gerçekten çok güzel büyüyor. Yani bugüne kadar duyduklarımın hiçbiri abartılı değil. Ki ben de şahit oldum büyüme, e, gelişme durumuna. Bu on birinci suyumuz arkadaşlar bu arada. E, onuncu suda kesecektik. Bir daha vermeyecektik. Ama kuş gübresi atmaya karar verince dedim hani suyu vereyim. Üzerine kuş gübresini atayım. Sonrasında süreyim. E, kuş gübresi e, nemli çamurlu toprağın içinde kalsın, iyice erisin arkadaşlar. E, kışında e, ağacımızın kök gelişimine fayda sağlasın. İlkbaharda Nisan ayında uyanınca e, ağaçlarımız kuvvetli bir şekilde gelecektir. Ondan sonra e, kuş gübresi verdikten sonra önümüzdeki yıl yine herhangi bir gübre vermeyeceğiz arkadaşlar. Ki ihtiyaç duymayacak. E, verirsem ben bir hümik asit vereceğim. Onu da zaten yine sizlerle paylaşırım, e, görürsünüz. Onun dışında herhangi bir gübre vermeyeceğim ki zaten kuş gübresi e, bildiğiniz üzere e, gübrelerin kralı. E, yani yanlış hatırlamıyorsam sadece bir tanesi bir metrekare, bir metrekare alanın toprağın e, besin dengesini düzenliyormuş. O, o derece kaliteli bir gübre. Bugün yalnızım. Sulama aşamasında Yavuz okula başladı. Onun da dersleri falan oluyor çocuğun. Onun için artık Yavuz sezonu bitti bizim için arkadaşlar. Kendimiz artık saçımızı kaşıyacağız. Zaten pek bir işimiz kalmadı. Bu son işlem arkadaşlar. Ben bu yıl için e, araziyle ilgili son işlemim. Bundan sonra zeytin hasadımız var. Ki yaklaşık daha bir aydan kırk gün falan civarında bir hasada girmemize süre o zaman var arada. E, o arada da işte bakacağız, arazilerimizi gezeceğiz. E, herhangi yapacağımız bir işlem kalmadı. Bu yıl için sezonu kapattık. Ama zeytinden sonra tabii bütün işler hepsi, sürümler, gübreler hepsi bir araya gelecek. Yine bir baharda koşturmamız başlayacak. Çiftçinin en yoğun olduğu dönem ilkbahardır arkadaşlar. Ki ağaç, meyve tarım yapanlar için bu geçerli. Tarla tarımı yapanlar için geçerli değil tabii, kuru tarım yapanlar için. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi size bu konuda bir tavsiye veremem. Deneyimleyip göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi şu suyu bir bitirelim. Ee, zaten az bir şurada bir otuz ağaç kadar falan bir şey kaldı. Ondan sonra sizlerle yine hep beraber arkadaşlar kuş gübremizi verelim. Ee, sonrasında da yine hep beraber sürümünü yapacağız. Bugün bunların hepsini bitireceğim. Ee, şu an saat iki. İşte üç gibi falan suyu bitirirsem dört, beş, altı gibi falan da beş altı gibi de sürümünü yapmış olurum. İnşallah Allah'tan bir aksilik olmazsa. Ee, gübrelemeyle devam edelim. Evet sevgili dostlar. Kuş gübrelerimizi getirdik. Bunlar bizim kendi kuşlarımızın gübresi arkadaşlar. Önce yukarıda benim evin çatısında e, yuvaları vardı. Sonra köyün içine indirdik. E, yerlerini de dağıttık. Böyle üç çuval gübremiz çıktı. Bir tane de burada var tahminim. E, burayı daha temizlemedik. Sen aktar Ümit'im şunu. Şimdi bunları güzelce pay edeceğiz. Dökme bir. Kıymetli biliyor musun? Yeter.
Çiviliymiş.
Ne o? Onu traktörün üzerine koy.
Çivili tahta traktörün falan şey altın üzerine göre.
Evet, traktörün üstüne koy onu. Şimdi bunu hangi oranda vereceğiz arkadaşlar? Ee, buna kimyasal gübre gübreye nasıl bir uygulama yapıyorsanız kuş gübresine de aynı şekilde yapacaksınız. Yani şöyle şu ağaca şöyle görmüş olduğunuz gibi şunun gibi bir tabak kafi gelir arkadaşlar. Dediğim gibi buna kimyasal gübre, gübreyi hangi oranda veriyorsanız kuş gübresini de aynı oranda vereceksiniz. Bunu az verin, fazla vermeyin. Ağacınız zarar görmesin, yanmasın. Bakalım bunun üzerine de nasıl olacaklar. Yani ortalama iki yüz üç yüz gram falan düşüyor. Ağaç başı arkadaşlar. Ondan bir tane ver yeter Ümit. Heh, tamam.
Bu tür imkanlarınız varsa değerlendirin arkadaşlar. Yani kimyasal gübre çok aşırı pahalandı. Ki bu kimyasal gübre, gübreden kat kat daha iyi.
E, geçen zaten muhabbetini yaptık. Mesela eski köylerde e, ve güvercinler için köylerde herkesin bir güvercin yuvası olurmuş dışarıda.
Aynen eski Osmanlı evlerinde yine var, dış dış taraflarında delikler olur. Hem güvercin
Bu dediğim şey komple sade güvercinler için. Ee, ve şey yani insanların kendi güvercinleri değil, yabani güvercinler oraya yerleşiyor, orada yaşıyorlar. İnsanlar da bunların gübrelerini alıp kullanıyor gerektiği zaman. Zor geçen kışlarda da yemeğe bile kullanıyorlarmış hayvanları. Yani böyle atıyorum illa isteyen güvercin gübresi kullanmak isteyen insanlar vesaire böyle ufak yuvalar yapıp orada kendi kendine güvercin çoğalmasını sağlayabilirler. Yani yabani güvercinlerin yerleşmesini.
etinden sütünden her şeyini. Yok zaten biz de döneriz yavaş yavaş o sisteme, çünkü gübreler bu parayken almak kolay değil. Şimdi gübreyi arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Ee, bu sezon yani bu yıl için vermiyoruz. Ee, suladık. Şimdi gübre verdik. Arkasından sürümünü yapacağız ki e, gübre çamurun içinde iyice arkadaşlar erisin, çözülsün. Ee, kıştan itibaren, yani kış girdiği andan itibaren e, ağacımızın damarları bundan faydalanmaya sağlasın diye.
E, kuş gübresi verdik. E, hayvan gübresi varsa elinizde onu da verebilirsiniz. E, kimyasal arkadaşlar şu an için vermeyin. E, Şubat Mart ayları gibi verecekseniz şeker gübresi verin. E, şimdi biz kuş gübresini deniyoruz bu sene. E, şimdi şu şeyi bitirelim. Gübreleme işini bitirelim arkadaşlar. Sürümle devam edeceğiz.
Kırılmıyor.
Evet, sürümü tamamladık arkadaşlar. Şöyle bir son görüntülerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi çamurlu kökleri halen. Güzel oldu, idare eder. Yani bizim amacımız sulayıp e, kuş gübresini verdikten sonra şu kök boğaz bölgesini açtığımız çanakları kapatmaktı. O da çok güzel oldu. Şimdi buraya ne yaptık arkadaşlar? on bir kez su verdik. Ee, ekerken hayvan gübresiyle humik asit verdik. Ee, bugün de yine kuş gübresi verdik. Ardından sürümünü yaptık. Bize diyecek bir lafı kalmadı artık. Yani dokuz aylık süreçte e, ben elimden gelen her şeyi en iyi, şey, en iyi şekilde yapmaya çalıştım ki yaptığımı da düşünüyorum. Ee, dediğim gibi artık önümüzdeki yıl bunun aşısıyla ilgili e, o olur büyük ihtimalle ilk videomuz. Ondan önce bir işlem yaparsam yine çekerim. İşlem de yapmazsam aşısı ile ilgili e, son Aşısı ile ilgili videomuzu çekeriz arkadaşlar. Ondan sonra da aşı tutum işte durumları, bakımlarıyla yine tekrar devam ederiz. E, bu videomuzdan size aktaracaklarımız bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bayağı bir yorulduk. Güneş de battı şu arka taraftan, şuradan battı. Vakit de kalmadı yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.